yirmi yıldır düşündüğüm bir şey projeydi. Ama devletin yapmış olduğu bu projeye katıldım ve gerçekleşti sonunda hayalim.
yirmi yıllık hayaliydi, devlet desteğiyle hayaline kavuştu. Aksaray'ın merkeze bağlı Cumhuriyet Köyü'nde yaşayan ve on büyükbaş hayvanla geçimini sağlamaya çalışan Ali Güneş, Tarım ve Orman Bakanlığı'nın KOP projesine başvurdu. Güneş'e ahıl ve ahır kurması için geri ödemesiz iki yüz bin lira hibe desteği verildi.
İlimizde bulunan hayvancılıkla uğraşan üreticilerimizin gelir düzeyi ve işletme büyüklüğünü arttırmak amacıyla bakanlığımızın uygulamaya koyduğu KOP projesi kapsamında ilimizde de iki bin on dokuz yılında başlayan ve iki bin yirmi yılında devam eden on altı tane ahır ağıl projemiz vardı. Bunun iki bin yirmi yılında sekiz tanesinin yer teslimini yaptık ve aynı zamanda, e, başladılar projeye. Şu anda biten bir projemizdeyiz. Buradaki üreticimize yaklaşık iki yüz bin T L hibe desteği verdik ve aynı zamanda elli başlık bir ahır işletmesi kurduk. Bu kapsamda iki bin on dört iki bin on dokuz yılları içerisinde bakanlığımızın uygulamaya da koyduğu KOP projesi kapsamında otuz iki adet ahırımıza yaklaşık dört milyon yedi yüz elli bin T L hibe, hibe ödemesi yaptık. Tabii ki amacımız burada çiftçilerimizi doğduğu yerde doyurmak, onların üretimine katkı sunmaya amaçlıyoruz.
Aldığı destekle köyünde büyükbaş hayvan ahırı kuran Güneş, hayvan sayısını ondan otuza çıkardı.
Devletten iki yüz bin liraya yakın destek, destek aldım. Ben buraya yaptığım harcamaları, sıyırıcımız olsun, sıyırıcımızın yarı fiyatına, bir tane süt sağma makinesi var. Onu yarı fiyatına te-, tedavül ettik. Ee, benim on tane vardı, şimdi otuz tane oldu. otuz tane oldu. Yani benim hedefim de burayı seksene doksana tamamlamak, e, süt, e, süt yetiştirmeyi hedefliyorum.